Yeni bakmadık, buranın deresini at.
Nohut sanki hiç gözükmüyormuş gibi geliyor lan videodan.
O bilgisayardan daha iyi görünüyor.
Evet. Uçuruma gelmek üzereyiz.
Dereleri çek.
Kaptanımızı da çekelim. Kaptanım hasat nasıl? Verim iyi mi?
İdare eder.
İyi hadi bakalım.
100-150 kilo arası değişiyor.
İyi güzel. Aman uçuruma gitme, şöyle dön şuradan. Biraz kalırsa kalsın.
Dereleri çekebilirsin.
Oğlum nasıl bir uçurum la? Aman gözünü seveyim gitme.
Bak karşıya bak, karşı.
La dur dur. He. Dön dön tamam gitme geri.
Karşıyı çek, karşıyı.
Karşıyı da çekiyor, her tarafı çekiyor. Bu da güzel geliyor.